Sazlıbosna köyündeyim. Bir leylek yuvası ve leylek. Yine bir leylek yuvası. Yine bir direk. Demek ki rahatsız eden yok ki. Burada direklerin üzerlerinde hep leylek yuvaları var. Şu karşıda da var mesela. Şurada da bir tane var. Demek ki insanlar rahatsız etmiyorlar leylekleri. Hayvanlar rahat rahat burada yaşıyorlar. Böyle Sazlıbosna'dayız. Böyle devam edelim. Her direğin tepesinde leylek yuvası var ya. Ne kadar güzel. Demek ki insanlar leylekleri hiç rahatsız etmiyorlar ki. Ha şurada da var. Her elektriğin direğin tepesinde ya. Ne kadar güzel ya. Böyle sessiz sakin bir yer işte abi. Tam kafa dinlemelik yer işte. Vallahi. Buradan ev mi alsak, ne yapsak? Hafta sonları gelip kafa dinlesek. Hep müstakil zaten. Oh, çiçeklere de ekmiş amcam güllerine. Oh. Gübreler. Oh inekler. Oy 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 oy. Tamam işte ya. Hayat budur ya. Allah. Bak arabaya bak, son model. Of, bir gübre kokuyor sevgili arkadaşlar. Oh. Of. Direkt köy ya. Köy kokuyor derler ya işte bu. Sazlıbosna dedikleri burası olsa gerek. Çok güzel ya. Köyün kahvesi de var. Sazlıbosna Gıda Pazarı diye. Köy meydanı burası. Cami. Şuradan gidelim. Burası caddeye çıkıyor.
Karşısı Taşoluk. Camiyi görüyorsunuz. Arnavutköy falan. Karşıda böyle bir villa var. Çok güzel yerler ya.